Kutunun içerisinde. Aysun mu, Ayten mi? Bakalım kim kazandı? Parmaklarımın arasında birinizin ismi. Bakamıyorum. Ben bakamıyorum. Açıklıyorum. Ayten.
Yes. Gel bak.
Siz şunu takarken ben de diğerini. Aysun sen kurada yavrum ya. Aysun.
Hep Ayten'le böyle oldu. Ona da üzülüyorum ama elinden bir şey gelmiyor.
Bugün çeyreği Ayten aldı ama Ayten'le kuraya kaldık. Eşit puanlardaydık. Yani günün birincisi olarak kendimi sayıyorum. Ayten yine ve yeniden benim sayemde bir çeyrek sahibi oldu.
Tebrik ederim.
Ama nasıl bir ses çıkardı?
Maşallah.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Evet.
Sağ ol.
Ee, olsun. Bu şeyler sana iyi geliyor. Ee, sonrası çok iyi olacaktır.
İnşallah.
Ben inanıyorum.
İnşallah.
Gönül dikkat et, kurban olayım. Koçlarınızı dikkat dinleyin.
Tabii ki Seda Hanım.
Sen de.
Bilerek yapmadık ama dikkat edelim.
Efendim, Yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Su kürekten bulanır, Neriman damdan dolanır. Su kürekten bulanır, Neriman damdan dolanır. Gelip geçme buradan, anam baban huylanır. Neriman sallan gel, Neriman dolan gel. Çantan kolunda, her gün bize gel. Neriman sallan gel, Neriman dolan gel. Çantan kolunda, her gün bize gel.
Çeyreği böyle ağlata ağlata alırım işte.
Duygularına hakim olamamış, ağlamış. Ne var bunda?
Keşke ağladığın kadar yemeklerine odaklansan bebeğim.
Bir çeyrek için yani değmez ama.
Bunu sana hediye ediyorum. Her çeyreği aldığımda sana lazım olur.
Bugün ben çeyreği aldığımda sen ağlarken Ellerimle gözyaşlarını sileceğim, merak etme.
Bugün en güzel böreği ben yaptım.
Sen yemek yapmayı bilmiyorsun Gönülcüm.
Bugün bu böreği size yedirtmem.
Hepsine güzel dedim. Bir, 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 beş. Çok çok özür dilerim anneciğim ama bunu yapmak zorundaydım bugün.
Bu börek böyle yapılır.
Ay anne inanamıyorum.
O defter ne kızım? Ben çok merak ettim.
Anne, eşimle...
Buraya getirdim.
Sen nasıl benim çekmecelerimi karıştırırsın anne?
Hayır. Canım ben senin her yerini karıştırıyorum. Bütün dolaplarını ellerim bak. Yani hiçbir şeyi yok. Ama bunu görünce Yunus öğrensin dedim.